Merhabalar, Gülten ben. Ee, Türkiye'den geliyorum. Şu an Filipinler'de C I A okulundayım. Neden buradayım ee, ve neden Türkiye'den on altı saatlik uzaklıkta bir yerdeyim? Ee, gerçekten İngilizce öğrenmek istiyorsanız İngilizceye maruz kalmanız gerekiyor. Çok fazla ülke gördüm ama Filipinler'de gerçekten İngilizceye çok fazla maruz kalıyorsunuz. Ve okul olarak araştırdığımda C I A kuralları olarak, eğitim sistemi olarak gerçekten e, privacy konforunda bir okul hizmeti sunuyor. E, eğer e, buraya gelmeyi düşünürseniz e, bir maliyet açısından uygunluğunu göz önünde bulundurabilirsiniz. İki, okulun verdiği hizmeti araştırabilirsiniz. E, bu şekilde gerçekten İngilizce öğrenmek istiyorsanız hiç düşünmeden buraya gelin derim. E, ben iyi ki burayı seçmişim, iyi ki buradaki insanlarla karşılaşmışım. E, burada çok güzel deneyimlerim oldu. E, benim gelişmemde çok çok katkısı oldu. Ee, iyi ki yollarımız kesişmiş diyorum. Ee, teşekkürler C I A, teşekkürler herkese.